Değerli izleyenler, hepinize merhabalar. Yunan karşıtı haberler yaptığımız için kanalımız yoğun şekilde şikayet ediliyor. Sizlerden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ediyoruz. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. yedi anlaşma imzalandı. Pakistan Başbakanı Şerif'ten net mesaj. Türkiye'nin düşmanı bizim de düşmanımızdır. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif'le ortak açıklama yaptı. İki lider de ikili ilişkileri geliştirmek için önemli mesajlar verdi. Şerif, Türkiye'nin düşmanı aslında her zaman Pakistan'ın da düşmanıdır dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif'le düzenlediği ortak basın toplantısında konuştu. Pakistan Başbakanı Şerif ise şu açıklamaları yaptı. Türkiye'ye gelmek bizim için ikinci evimize gelmek gibi. İlişkilerimizi kutsal bir değer olarak görüyoruz. Kardeşim Erdoğan'ın dinamik liderleriyle iş ilişkilerimiz gelişiyor. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a bölgesel barışa tehdit karşısında bize verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum. Kalbimizin derinliklerinde yer alan bir konu. İki ülkemiz arasındaki duygusal bağlar sadece devletler arası ilişkilerin diplomatik nezaketin çok ilerisine geçen bir ilişki. Sizlerin de söylediği gibi kültürel temeli olan bir bağ. Bu bağ bizim kalbimizin derinliklerinde yer alıyor. Bu kırılmaz bağ o kadar benzersiz ki bizleri her seviyede, her kademede devletlerimiz, kurumlarımız ve hepsinin de ötesinde halklarımız açısından bizi birbirine bağlıyor. Bu kadar samimi sebeplerden bir arada olan başka bir ülke yok. Türkiye'nin düşmanı aslında her zaman Pakistan'ın da düşmanıdır. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif'in huzurunda yedi anlaşma imzalandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Başbakan Şerif'in başkanlığındaki baş başa ve heyetler arası görüşmelerin ardından Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde iki ülke arasındaki anlaşmaların imza törenine geçildi. Buna göre Türkiye Cumhuriyeti Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile Pakistan İslam Cumhuriyeti Naya Pakistan Konut ve Geliştirme Yetkili Makamı arasında konut alanında işbirliği yapılmasına dair mutabakat zaptı, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'la Pakistan Dışişleri Bakanı Bilawal Bhutto Zerdari tarafından imzalandı. Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı ve Pakistan İslam Cumhuriyeti Ekonomi Bakanlığı arasında Teknik İşbirliği Protokolü ve Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı ve Pakistan İslam Cumhuriyeti Ekonomik İşler Bakanlığı arasında borç yönetimi alanında işbirliği yapılmasına ilişkin protokol ise Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati ile Pakistan Dışişleri Bakanı Zerdari tarafından imza altına alındı. İki ülke arasındaki ikili ticaret ve ekonomik ilişkilerin geliştirilmesi hakkında mutabakat metnine Ticaret Bakanı Mehmet Muş'la Pakistan Federal Ticaret Bakanı Syed Naved Kamar imza koydu.
Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ile Pakistan İslam Cumhuriyeti İletişim Bakanlığı arasında Karayolu Mühendisliği alanında teknik işbirliği mutabakat zaptı, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu ile Pakistan Dışişleri Bakanı Zerdari tarafından imzalandı. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Bakanlığı ile Pakistan İslam Cumhuriyeti Kamu Özel İşbirliği Kurumu Otoritesi arasında mutabakat zaptı ve iki ülke hükümetleri arasındaki bilgi paylaşımı programı çerçeve anlaşması ise Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Bakanı İbrahim Şener'le Pakistan Dışişleri Bakanı Zerdari tarafından imza altına alındı.